Na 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 Selena, Selena, Selena,
Selena.
Aa, kızlar siz misiniz?
Ay ne yapsak? Açalım mı?
Benim Leyla'cığım, sorun yok.
E nereden bileceğiz senin olduğunu?
Aferin, bilemezsiniz. Zaten dışarıda olmamın da bir önemi yok.
Ama bu Selena.
Yine de emin olmadan açamazsınız. Neyse, kızlar beni dinleyin lütfen. Biliyorsunuz, bugün Burak hocanızın düğünü var.
Biz gitmeyi düşünmüyoruz.
Ama gitmelisiniz. Sonuçta o sizin öğretmeniniz. Ve mutlu gününde yanında olmanız gerekiyor.
Ya ama biz gitmek istemiyoruz.
Kızlar, Burak'la benim aramda geçen olaylar yüzünden sizin ona bakış açınız değişmemeli. O sizin öğretmeniniz ve bugün çok özel bir gün onun için. Sizin onun yanında olmanız lazım. Lütfen bana güvenin ve gidin.
Selena haklı. Burak Hoca'nın nikahına gitmemiz gerekiyor.
Size iyi eğlenceler.
Çok güzel olmuşsun aşkım.
Sağ ol.
Evet, hepiniz çok güzel olmuşsunuz. Şimdi neden geç kaldınız daha iyi anlaşıldı.
E, o kadar süslenip süslenirseniz geç kalırsınız tabii.
Kıskandınız galiba.
Yok da bu kadar güzel olmaya da gerek yok değil mi abi?
Hayır canım. Hem bizden başkasına bakmayacaklarını bildiğim için hiç problem değil. Ben sevgilime güveniyorum.
Ben senden daha çok güveniyorum.
Başladılar yine. Ay, acaba o iki çocukla buluşsa mıydık? Çikolatam nerede çocuklar?
Leyla! Selin, Selin hayatım dur bekle.
İsmin ne dedi söyleyiverdim müstesna müstesna. Birden ben ona kalbimi verdim müstesna müstesna. Keşke kalbimi
Yok, bu böyle olmayacak. Sonuçta iki büklüm bu dolabın içinde daha ne kadar yaşayabilirim ki? En iyisi kızlar gelince kilidi açtırayım onlara. Ütopya'ya giderim. Kontak düzelinceye kadar da geri gelmem. Neredeler acaba? Tabii ya. Burak'ın nikahındadırlar. Ağlamak yok Selena. Sonuçta bu yaşadıkların da sana bir şeyler öğretti. Gerçek aşk diye bir şey olmadığını öğrenmiş oldun.
Anne! Ha, anne!
Buradayım oğlum.
Ya neredesin? Deminden beri seni arıyorum.
Buradayım yavrum. Ne o acelenle karnışına çıktı galiba.
Ha, karnım acıktı da şimdi konumuz o değil anne. Başka bir şey söyleyeceğim.
Ne söyleyeceksin de bakayım.
Ya anne, ben berbere gittim de tıraş olmaya. Orada çok garip bir şey oldu ha.
Nedir o garip olan?
Ya bizim Burak Hoca yok mu, bizim kızların Türkçe öğretmeni?
He, Selena'nın eski erkek arkadaşı.
E tamam, o da oradaydı işte berberde, damat tıraşı oluyordu.
Ha, sahi ya, kızlar dediydi bana sabah. Burak Hoca'nın nikahı var ama Selena ile ayrıldıkları için gitmek istemiyoruz diye. Ama sonra fikir değiştirip gittiler herhal. Biliyor musun? Selena kızım da çocuğun ardından çok perişan oldu. Garip garip şakalar neyim yaptı geçen gün bir karşılaştık da. E ama zor tabii biliyorum.
Anne ben konuyu şuraya bırakayım böyle, sen iyice bir dağıt, ondan sonra ben toplarım, olur mu?
Eh devam et sen, tamam anlat.
Ya tamam, lafımı bölme ama. Ya Burak Hoca o kadınla niye evleniyor bugün biliyor musun?
Niye?
Ya biz o sanayi denen adamla bizim Selena'yı sözledik ya evde hani numaradan.
He?
Tam orada biz söz yaparken Burak Hoca eve gelmiş Selena ile barışmak için. Ondan sonra gerçek zannetmiş orayı, dönmüş gitmiş inadından.
Ne? Demek Burak beni hatırladı. Demek ki aşkı gerçekmiş.
Anne, Burak Hoca Selena'yı sevdiği halde bir yanlış anlama yüzünden gidip şimdi başkasıyla evlenecek ya.
Hii, vah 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 vah.
Ya anne gidip engel olsak mı, ne yapsak?
Evet evet. Nikaha engel olun.
Nasıl gidip engel oluruz ki yavrum?
Ya ne bileyim, ben dalarım nikah salonuna. Derim ki bu kadının benden çocuğu var kardeşim, karnında çocuğunu taşıyor derim. Filmlerdeki gibi olur biter.
Oldu. Saçmalama Zülfikar, olur mu hiç öyle şey?
Değil mi ya, rezil oluruz, çok ayıp. Anne o zaman gideyim ben canlı bombayım, üstümde dinamit var falan diyeyim, bağırayım çağırayım, herkes kaçışsın.
Heh. Sen geçilerine mukayyet olamıyorsun galiba. Yine saçmalıyorsun. Kaçtılar gittiler. Saçmalama oğlum. Hem on beş dakikada yetişemeyiz nikaha. Üstelik Selena kızım bakalım hala Burak Bey'i seviyor mu?
Değil mi ya, o da var.
Seviyor seviyor. Lütfen iptal ettirin. Ee, bağırsam acaba beni buradan çıkartın diye. Yok olmaz. Ne diyeceğim? <laughs> Sihirli kilitle beni bu dolaba kilitlediler. Of ya ne yapacağım ben? Zülfikar ne olur bir çözüm bul.
E ne yapacağız anne ya?
Zülfikar, bana kalırsa en doğrusu, en mantıklısı Selena'yı arayıp durumdan haberdar etmek. Ondan sonrası kendisine kalmış bir şey.
Ha, iyi o zaman hadi arayalım anne bari.
E hadi arayalım.
Ay gidip aramayın, ben buradayım zaten. Of, benim ne yapıp edip gidip o nikahı durdurmam lazım. Olamaz ya. Of.
Na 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 Selena. Nasılsın?
Hades! Hades beni buradan çıkar.
Ne oldu? Sıkıldın mı yoksa? Ee, sana yaptığım büyüyü bozup eskicile gitseydin şimdiye kadar çoktan çıkmıştın dolaptan.
Hades, bak bu çok önemli bir durum. Benim buradan çıkmam lazım lütfen. Ya nikaha yetişip Burak'a tüm gerçekleri anlatmam gerekiyor.
<laughs> Kusura bakma Selena. Benim yaptığım sözleşmede sevenlere yardımcı olur diye bir madde yok. <laughs> Olsa biliyorsun dükkan senin. <laughs>
Hades, Lütfen çıkar beni buradan. Bak, sen bana bu iyiliği borçlusun. Neolibris'in canavarlarından seni nasıl kurtardığımı hatırla. Lütfen.
<laughs> Anlaşılan dolapta kalmak sana çok yaramamış Selena. Beyne oksijen gitmiyor ha? <laughs> Ben, Kötülükler Prensi Hades, sana, baş düşmanı Selena'ya iyilik yapacak. <laughs> Hiç güleceğim yoktu. Gittim bakkaldan kendime gülecek aldım. Aa, çok güzel espri ya.
Hades, bu çok önemli. Bak, eğer beni buradan çıkartırsan yaptığım bütün kötü esprilere güleceğim, söz veriyorum.
Bana ne be? Dolapta kilitli kalan sensin. Kendi haline gül. <laughs>
Hades, çıkar beni diyorum.
Tabii Selena. Tabii. Seni dolaptan çıkaracağım. Ama önce şu anahtarı bulayım da kapının kilidini daha rahat açayım değil mi?
Çabuk ol.
Heh, işte burada anahtar. Açıyorum şimdi kilidi Selena.
Aç tabii, aç. Kaç gündür kötülük yapamıyorum. Biraz kötülük yapayım da kendime geleyim.
Gel bakalım, ver elini, rahat çıkarsın.
Ay, istemez. Ben kendim çıkarım.
Buldum. Buldum. Kontağı ortadan kaldıracak sihiri buldum.
Eh, seni kurtardığıma göre artık gidip rahat rahat iyilik yapabilirim.
Sen önce kendine yardım et. Sivrisinek turşusu. İyilik yapacaksın da ne olacak? Başın göğe mi erecek?
Ne? Seni dolaptan mı çıkarttım? Aptal kafa, aptal beyinsiz!
Çok teşekkür ederim Hades. Yani sana ne kadar teşekkür etsem azdır. Şu anda o kadar sevinçliyim ki sana sarılabilirim bile. Ama o kadar değil. Bu iyiliğini asla unutmayacağım. Neyse, düğüne gitmem lazım. Saat kaç olmuş? Geç kaldım.
Selena, senden nefret ediyorum. Ama dur Selena, eğer ben de Hades'sem senin o nikaha yetişmeni kesinlikle engelleyeceğim. <laughs> Bekle, geliyorum Selena.
Na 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 na, Selena, Selena. Na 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 na, Selena, na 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 na. Na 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 na, Selena, Selena.